Merhabalar hanımlar, Marifetli Hanım altmış bir YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi çiçekli bir yazma kullanacağım yapacağım modelde. Zeminli krem, içinde böyle çok güzel çiçekleri olan Reyyan marka bir yazma. Ben bu yazmaya geçen de bir örnek yapmıştım. Şimdi çok güzel, çok değişik, farklı bir örnek yapacağım yine. Kullanacağım ipleri hemen sizlere tanıtayım numaralarını. Altın Başak marka ip kullanacağım. Ee, şöyle e, bütün çiçeklerin, yani yazmanın içindeki tüm renkleri kullanacağım hanımlar. Ee, şöyle bir lila rengim olacak otuz altı numara. Soğan kabuğu rengim olacak sekiz yüz yirmi iki numara. Krem rengim klasik e, krem rengi bu. E, hemen şöyle e, kırmızı değil de böyle daha nar çiçeğine dönük bir kırmızı yetmiş dört numara. Pembem e, yirmi numara ve yeşil kullanacağım altı yüz elli sekiz numara. Dediğim gibi tam altı renk ip kullanacağım. Yazmamın içindeki tüm renkler olacak. Zaten şöyle bakın. Rengarenk çiçekleri olan bir yazmam. Hemen modelimin yapımına geçeceğim. Geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beni İğne Oyası altmış bir yazarak Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz hanımlar. Desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin. Şimdiden teşekkür ederim. Dilerseniz hemen modelimizin yapım aşamalarına başlayalım. Evet hanımlar, yazmamın zürafasını kremle geçtim. E, alt kısmını da yine krem rengiyle geçeceğim. E, siz bunu da, e, bu modelde yeşil de tercih edebilirsiniz. E, ben renklerini kendi zevkime göre ayarlayacağım. Hemen şöyle sabitleyelim. Bir tane zürafamızın içerisine ipimizi ve başlayalım. Öncelikle altı tane ya da beş tane fark etmez, altı tane zürafa yapacağım. Şöyle ikinci zürafam.
Evet, altı tane zürafamı yaptım. Şimdi buradan geriye dönüyorum. Geriye döndüğümde beşinci zürafanın içerisine ipimi getirdim ve arasından ip geçiriyorum. Bakın, şöyle çok fazla gerdirmeden direkt üzerine geçecek şekilde ipimi tutturdum. Şimdi hemen yine aynı zürafamın içerisine batıyorum ve bir pırpır oluşturuyorum. Şöyle bir pırpır oluşturdum ve devam ediyorum. Eksiltme işlemi yapacağım. dört tane zürafam olacak. Evet, dört tane zürafamı da tamamladım ve tekrar geri gelerek ipimi başa alıyorum. Yine düz olacak şekilde sabitledim. Hemen aynı zürafamın içerisine yine bir pırpır yapıyorum. Şöyle bir pırpır daha yaptım. Ve devam ediyorum yine. üç tane zürafa yapacağım bu aşamada. Birinci zürafam ve üçüncü zürafamı yine tamamladım. Geriye dönüyorum. Yine ipimi başa aldım. Aynı şekilde bir pırpır yapıyorum uç kısmına ve iki zürafa yapacağım. Şimdi tekrar başa aldım ipimi. Bir daha pırpır yapıyorum. Toplamda kenar pırpırlarımın sayısı beş tane olacak. Tek zürafa kalana kadar devam ettiriyoruz. Bir zürafamı yaptım uç kısmına. Zürafamdan geriye dönüyorum ve ucuna son pırpırımı yapıyorum. Şöyle göstereceğim hemen. Biraz yazmamı düzelteyim. Bakın bu şekilde bir tane dağ modeli yapmış oldum hanımlar. Şöyle biraz düzeltelim. Sanki yamuk durdu ama.
Evet, ütü bastığımda daha da düzgün duracaktır. Şimdi bu dağ modelini tamamladım ve hemen zürafamın alt kısımdaki zürafamın içerisine ipimi bağlıyorum. Tam e, hizalı bir şekilde, çok bol bırakmadan tutturdum. Şimdi altı tane zürafa ilerleteceğim. Şöyle üçüncü zürafam, beş ve altı. Şimdi bu altı zürafa yapacağım e, çiçeğimin yeri, yani ara kısım. E, şimdi yine piramit, yani dağ modelimi oluşturacağım. Bunun için beş zürafa daha ilerleteceğim. Yani toplamda on bir zürafa ilerleteceğim. Evet, beş zürafa ilerlettim ve geriye dönerek beşinci zürafamı aynı şekilde ipimi sabitliyorum. Ve ucuna pırpırımı yaptım. Devam ediyorum, zürafalarımı yapıyorum. Evet, tekrar geri dönüyorum. Şimdi aynı işlemi yapacağım. üç zürafamı yaptım. Kenarımın da üçüncü pırpırını tamamladım. Toplamda beş tane pırpır olacak. Son iki pırpırım daha kaldı. Tekrar geriye geldim. Şimdi dördüncü pırpırımı yapıyorum. Ve son zürafamı oluşturuyorum.
Geriye geldim ve beşinci pırpırımı yine oluşturuyorum. Bakın şöyle. Yine zürafama aynı şekilde ipimi bağlayacağım. Çok bol bırakmadan. Evet hanımlar, şimdi ben bir, bir iki tane daha ilerleteceğim. Daha sonra da çiçeğimin şu orta kısmı yapım aşaması için tekrar geleceğim. Evet hanımlar, birkaç tane daha ilerlettim. Bakın şöyle dört tane çiçek yeri oluşturacağım şekilde dağ modellerimi yaptım. Şimdi yeşil rengimi kullanacağım. Şöyle altı tane zürafa yapmıştık ara kısmına. Bunun üçüncü zürafasına öncelikle ipimi düğümümü atıyorum ve sabitliyorum. Hemen karşıya geçerek bir zürafa hafif büyük bırakıyorum. Bu şekilde bir yuva oluşturuyorum zürafa yaparak. Tekrar bunun içinden geriye dönüyorum. Sola düğümümü attım. Bakın bu şekilde. Şimdi bunun içerisine sinek kanadı yapacağım. üç tane olacak şekilde bir pırpır yaptım. Pırpırımın içerisinden geriye dönüyorum. Ve yine aynı yuvamın içerisine batarak bakın şöyle bir sinek kanadı oluşturdum. Tekrar aynı işlemi yapacağım. Evet, ikinci sinek kanadım ve son sinek kanadımı yapacağım hemen. Evet, buradaki işlemimizi tamamladık. Hemen diğer tarafa geçiyorum. Ve yine aynı işlemi uygulayacağım. Üçüncü zürafama ipimi sabitliyorum. Ve yan zürafaya geçiyorum. Tam ortalamış oldum hanımlar. İki tane bu tarafta, iki tane de bu tarafta e, zürafa kalacak şekilde. Şöyle yuvamı oturttum ve tekrar geriye dönüyorum yeşilim e, zürafamdan. Aynı şekilde yine üç tane sinek kanadı yapacağız.
Hemen şöyle ikinciyi tamamladım. Biraz ipim kısa kaldı. Düzeltiyorum hemen. Ve üçüncü sinek kanadımı da tamamladım. Şimdi diğer çiçek kısımlarıma da aynı şekilde aynı işlemi yapacağım hanımlar. Ve modelimin diğer aşaması için tekrar geleceğim. Evet hanımlar, bu kısmı da tamamladım. Bakın yeşillerimi de kenar iç kısımlarına attım. Ve şimdi lila rengimi iğnemize taktık kamera arkasında. Şöyle başlayalım en son işlemimize. üç tane sinek kanadımın ortasındaki uç kısmına öncelikle ipimi sabitliyorum. Ve minik bir pırpır yapacağım. Şu yeterlidir. Buradan tekrar geriye dönüyorum. Yine yuvamın içerisine batarak yeşil kısmına geriye döndüm ve aynı boyutta olacak şekilde ipimi sabitledim. Bakın iki kat oldu. Şöyle daha net göstereyim. Şu kısım iki kat oldu. Şimdi hemen ortasına iğnemi geçiriyorum ve bir tane sık iğnemi atarak işlemime başlayacağım. Şimdi buraya e, gördüğüm modelde dokuz tane pırpır vardı ama ben kaç tane sığdıracağımı bilmiyorum. Şimdi yaparken sayısını da sizlerle paylaşacağım. Şöyle bir tane pırpır yapıyorum. Bu uzunluk yeterlidir. Ve devam ediyorum. İkinci pırpırım. Yaptıkça da şöyle yana doğru kaydıracağım. Üçüncü pırpırım. Elimle düzeltiyorum. Şöyle beş, altıncı pırpırım. sekiz tane yeterli olacaktır.
Hemen ipimi de keselim. Şöyle göstereceğim. Bakın buradaki işlemimi tamamladım. Toplamda sekiz tane pırpır yeterli olacaktır. Bu şekilde yuva yaparsanız benim küçüktü. sekiz tane sığdı. Şimdi diğer renkleri de hemen bu kısımlara atacağım. Ve modelimin en son bitmiş haliyle tekrar geleceğim hanımlar. Evet hanımlar, modelimi bu şekilde tamamladım. Bakın çok güzel, çok gösterişli. Ee, yazmamın çiçeklerine de başta e, göstermiştim yazmamın desenini. Çiçeklerine de çok uygun bir model oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir ve sizler için faydalı bir video olmuştur. Videomu beğenerek ve yorum yaparak destek olursanız çok sevinirim. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.